Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Sizler için Can Yaman ve Demet Özdemir'den birbirinden güzel harika karelerle yine sizlerleyiz arkadaşlar. Sizlere çok güzel yepyeni kareleri sizler için paylaşıyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz bu yeni fotoğrafları. Can Yaman ve Demet Özdemir her zaman e, sevgi dolu kareleriyle bizleri sevindirmeye devam ediyor. Biliyorsunuz Erkenci Kuş dizisi döneminden e, sevgili oldular ama bir dönem sevgili olduktan sonra arkadaş olarak ayrıldılar. Birbiriyle de arkadaş ilişkileri var ama hala da Can Yaman Demet Özdemir'i unutamadı ve her sevgili olduğu kadın da Demet Özdemir'i arıyor. Sizler için de yepyeni kareleri, birbirinden güzel fotoğrafları sizlerle paylaşım etmek istedim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Sizlere her zamanki gibi yepyeni fotoğrafları, yepyeni kareleri sizler için paylaşım edeceğim. Umarım videolarımı beğendiniz. İyi seyirler, hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın.